Hepinize merhabalar. Game On ekranlarından Berat Tepeci ben. Modern Warfare 2 Campaign Remastered serisine son gaz devam ediyoruz. Geçen gün çektiğimiz bölümde General Shepherd'ı tanımıştık. Ve Task Force 141, yani Task Force 141 ekibi oluşturulmuştu. Şimdi Cliffhanger çok klasikleşmiş bir görevden devam edeceğiz. Devam edelim. CIA, PFC, Joseph Allen. Biz CIA'ye bağlıymışız. CIA Systems. Afganistan bölümünden çıktık. Birinci bölümü de izlemenizi tavsiye ederim. Lütfen like atıp kanalıma abone olun. Başlamadan önce bunu söyleyeyim. Çünkü çok emek veriyorum gerçekten.
So how do I look?
Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment.
Shepherd bir şeyler diyor.
So Makarov is the prize.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder.
Prize neydi hatırlamıyorum şu an.
Just remember your new identity. It'll keep you alive.
Bu Moskova'da bulunan bir saraydı galiba.
141. Best hand-picked group of warriors on the planet.
Evet, 141 Task Force 141 grubu oluşturuldu.
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.
Captain Soap McTavish, Soap'ı bilenler bilir. Ve Gary Henderson. Soap'a ve bana eşlik edin bu videoda lütfen. Sonuna kadar izleyin. Objective. Price özentisi seni Pro içiyor. Price atışı bile Price'e benziyor. Price özentisi eleman ya. Evet, Kazakistan. Titan Shan Range. Dağdayız galiba. Yani Allah aşkına dağa çıkmak yerine böyle bir tane helikopter bizi bıraksaydı ya. Yani çok mu gerekliydi yani bu kadar aksiyon şimdi? Bir tane helikopter bırakaydı bizi. İlerlemeye çalışıyorum ama.
All right, the ice is good. Follow me.
Yani şimdi tamam ilerliyorum. Kancaları fazla bekletirsek parçalıyor galiba buz. O yüzden hızlı hızlı yapmam lazım. Evet, Soap biraz önde. <laughs> Ses çok rahatlatıcı. Allah. Bu jetler <coughs> düşman jetleri büyük ihtimalle. Sanırım bir Rus karargahı da sızacağız diye biliyorum. Yani ara sahnede de onu anladım.
Good luck, mate. I'll see you on the far side.
Buradan çıksak İlla aksiyona sokacak bizi. Şimdi. Usain Bolt. 2 3. Aa, lan hadi hadi. Tamam. Öldük galiba. Evet bitti, bu oraya kadarmış arkadaşlar. Seri bitti. Tamam yetişti. Evet, helikopter fikri daha mantıklıymış. Evet, bu silah biraz... He, ne işe yarıyor bu? Düşmanı falan mı algılıyor?
Roach, check your heartbeat sensor. You should be able to see me on the scope.
Öyle İyi benziyor, hadi bakayım. Evet, düşmanı algılıyor. Nice shot. Devam. Gene jet. Evet, düşman jetleriymiş tahmin ettiğim gibi. Hardened'da oynuyorum ve bu bölüm biraz zor diyebiliyorum.
You take the one.
Sen sağa al, ben sola al diyorum da gerek yok öyle şeylere. Kaptan McTavish, yüzbaşı. Evet. Hangi ülkenin bayrağı bunlar?
Storm is brewing up.
Düz yeşil bayraklar, bir şey yok.
I'll use the thermal scope and provide overwatch from this ridge.
Termoskop sayesinde adamları indir, öyle öyle ilerler diyor. Falan filan bir şeyler diyor. Abo kaç adam var burada.
You're very close. Keep an eye on your heartbeat sensor. Good luck.
Şurada bir eleman vardı, onu indirdim.
He's mine.
Oo. Tamam, soğup aldı.
Alright, I'm tapped into their comms. Head southeast and plant your C4 at the fueling station.
Okey, arkadakileri illa indirmemize gerek yok.
Need to go to plan B if things go south.
Devam edebiliriz şu bölüme doğru. Ya işte şu an görmekte zorluk çekiyorum.
I'll take this one.
Eyvallah.
I've got him. Then again, maybe not.
Ha, bir an bağırdı ama bir şey yok, tamam. Uyanmadılar.
There's a truck coming. Stay out of sight. Hide. You've alerted one of the guards.
Aa, yerimi bilmiyorlar ki.
You got him.
Üf, ne nişancıyım be. Öğrenin beyler. Öğrenin arkadaşlar, taktik öğrenin benden. Abone olma ve like atma şeylerini çok abartmıyordum. Videonun başında ve sonunda söylüyorum. Zaten atan atıyor arkadaşlar.
Looks like 20 plus foot mobiles headed your way.
Yani bu konuda da tavrımı belirtmiş olayım size. Şu an görüş açım çok az. Ama burada da adam yok hiç. Tamam, siperler olduğuna göre birazdan adam çıkacak karşımıza.
Roach, search the northeast part of the runway for the fueling station.
Geldik, burası düzlük bir alan. Havaalanı tarzı bir şey olabilir ya da otopark gibi bir şey.
You find it.
Evet. He, bomba koyduk. Tamam.
I'm picking up more radio traffic about the satellite.
Evet. Objective completed, checkpoint reached.
Stand by.
<sighs> Daraldım biraz. <coughs> Pardon.
Sounds like the satellite's in the far hangar. Race you there. Oscar Mike, out.
Artık bir objektif şey yapacak mısın? Evet. Karşıda 100 metre. Hiç adam vurup hiç çok gerekmedikçe adam bile vurmayacağım hatta. Sakin sakin gideceğim.
Picking up large heat signatures near the tower. Could be BMPs. I'd avoid that area.
Şurada bir adam var ama göremiyorum. Görüş açım yok. <laughs> Ya kalkayım şuradan sonra videoyu uzatmışım gibi oluyor ya. <laughs> Arkadaşlar videoyu uzatmaya çalışmıyorum. Zaten daha para falan kazanmıyorum. Ya video 10 dakikayı geçse ne olur, geçmese ne olur zaten.
That BMP's got thermal sights. Get the hell out of there.
Berat koş oğlum, koş koş koş, koş.
Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway.
Tamam geliyorum abi, bir sus ya. <laughs> Geliyorum artık, bir sus. Şurada adamlar var. Görmedi. Görmedi sen. Ben seni görmedim, sen de beni görmedin koçer, okey. Koş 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 koş. Evet, Soap da burada. Bu diyor Soap, evet.
Took a scenic route, eh? Let's go.
İşte garip garip espriler yapmayı çok seviyor ya. Çakma Price'leri hadi. La adam var içeride galiba. Evet. Öldür onu. Aldın, çok güzel. Başka birisi yok galiba. Bu ha, bir modül çalmak için gelmiştik buraya, ACS modülünü. Üst kata çıkmam gerekiyor.
Go upstairs and look for the ACS module.
Evet buldum. Lan ne oluyor?
I've been compromised. Keep a low profile and hold your fire.
Aa. Ateş etmeye hazır ol. Lan bu Rus askeri kılığı girmiş buraya.
Roach, go to plan B.
Plan B ne kanka? Aa. Sık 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 sık. Sık. Tamam, oradaki bombayı patlatmış. Patlatmakmış. Okey. Hallettik, çok güzel. Şimdi
Stay close and hug the wall.
full çatışma olacak, ölmemeye çalışacağım.
Tarmac to the southeast.
Videoda seyir keyfinin düşmemesi için. Modülü aldık da olsun. Modül az önce tank gördüm. Evet, işaret kızıştı. Çok güzel, çok güzel. Ne?
Roach, follow me. Let's go.
Şu an nasıl geleyim senin yanında? Kaç tane adam var belki burada. Tamam, burası karargah olduğu için hepsini öldürmeye çalışamayız zaten. İki kişiyiz daha. Umarım eğleniyorsunuzdur. Seslendirme daha ikinci seslendirmeli videom. Yani o yüzden birazcık sesi bir tık kısacağım. Kendimi sesimi bile duyamıyorum çünkü. Yo, herkes kendini korur kardeşim. Savaş Allah. Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Soap'a laf Mektebice Soap'a laf yetiştirirken kendim ölüyordum. Evet, patladı arabalar. Koş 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 koş. Bu şey değil mi ya? Ne deniyordu buna? Kar arabası mı neydi? Koş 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 koş. Modül bende. Soap ölüyorsa olsun ölsün. Bir şey olmaz. Bu arada şaka yapıyorum. Soap çok severim. Nişancılığı yapabiliyorum gerçekten. Bu bölümden de bunu öğrendik. Bir bölüm daha oynayacağız bu arada. Böyle bitmeyecek. Adamlar çıktı, bir dakika. Güzel. O aim kullanmadım bile. Abi bunları kullanarak kaçsak? Galiba öyle yapacağız çünkü başka çaremiz yok gibi gözüküyor.
Ya bir helikopter gelsin alsın bizi hadi ya.
Take that snowmobile. Let's get the hell out of here.
Evet. Bin şuna, bu cehennemden çıkalım dedi. Bas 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 bas. Kaç basıyor acaba bu?
Primary exfil point is compromised.
Arada bir tabancayla sıkmam gerekiyor.
Enemy transport. Meet us there. Over. Bravo 6, this is Kilo 6-1. Roger that.
Helikopter pilot diyor. Evet, bir helikopter alacak bizi.
Just outrun them. Go, go!
Yalnız burası Rus bölgesi olduğu için helikopter bir yerde sabit çok duramaz. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor. Sakın yavaşlama diyor. Tamam abi, kızma ya. Kızma. Allah Allah Allah. Tamam. Güzel. Bu arada karneleriniz nasıl? Okul artık yavaş yavaş bitiyor. Ve bu videoyu izleyenlerin çoğu büyük ihtimal öğrencidir. Karnelerinizi şeyi atabilirsiniz, yorumlara atabilirsiniz. Ben teşekkür alıyorum. Ortalama bir 79.3 diye son baktığımda. Ama birkaç sözlü gidilmedi. Siz de atabilirsiniz. Sıfır bile olsa ortalamanızı atabilirsiniz. Evet. Evet. Tamam, düz kayacağız burada galiba. Karşıdaki soğuk bu soğuk galiba. Ağaca çarpma. Sakın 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 sakın, sakın ağaca çarpayım deme Roach, sakın. Sakın. Tamam. Uhuhu. Helikopter nerede ben göremedim.
Get your ass on board. We're running on fumes here.
Aa, buradaymış, evet. Evet, kaçalım artık, gidelim buradan. Başarıyla tamamlandı. Bir kayda o 15 dakika olmuş.
The rest of Task Force 141 brought in the ACS, Allen.
Ama iki bölüm oynayacağız dedim.
Two men took down an entire base.
Sözümü tutmuş olayım, bir görev daha oynayalım.
I ask much more from you now. Yesterday you were a soldier on the front lines, but today, front lines are history.
Say Alexi Gordon diye birisi.
Uniforms are relics. The war rages everywhere, and there will be casualties.
Ama Moskova, Rusya.
This man, Makarov, is fighting his own war. He has no rules, no boundaries.
Makarov diye bir teröristi arıyoruz.
He doesn't flinch at torture, human trafficking, or genocide.
Yeni bombaları yapacakmış. Yeni bombalar yapacakmış. Ve bunları kullanmayı düşünüyormuş.
He's not loyal to a flag or a country or any set of ideals.
Onu anlatmaya çalışıyor.